Dayan Gülsüm Hanım, dayan. İki, iki nefes sigara sonra çiğ köfte hazırdır. Dayan.
Emin ol dayanmak için elimden geleni yapıyorum Rıza. Ama sabahın köründe kahvaltı niyetine çiğ köfte yoğuracak kadar iğrenç, şiş kebap kafalı birine daha fazla ne kadar dayanacağımı bilmiyorum doğrusu.
Ya ne kadar ayıp ediyorsun Gülsüm Hanım, ne kadar ayıp ediyorsun. Ha? Seni sokakta açta açıkta bırakmadık. Teknemize, evimize misafir al. Yılanı, köpeği, polisi, askeri senin o güzel boynunu sıkmak için sırada beklerken biz seni onlardan korumak için kolumuzu kanadımızı açtık. Üzerine kapandık. Ama sen bir teşekkür edeceğine hala o yılan dilini uzatmış. Ee, bizi sokmaya çalışıyorsun. Ne kadar ayıp ediyorsun Gülsüm Hanım, ne kadar ayıp ediyorsun ha.
Olaylar buraya kadar geldiyse yarısı senin salaklığın yüzündendir Rıza. Senin yeşil zeytin çekirdeği kadar bile beyni olmayan adamların eğer Kürşat'ın kızını ellerinden kaçırmasalardı, şu anda fareler gibi saklanacağımıza açık denizlerde balık tutuyor olacaktık.
Yalnız kendi adına konuş Gülsüm Hanım. Yalnız kendi adına konuş. Şu anda fare gibi saklanan sensin sadece. Bak bana, hiç saklanıyor gibi bir halim var mı benim? Koymuşum rakımı masama. Bırakmışım derdi kederi kıyıda. O aslanlar gibi yoğuruyorum çiğ köftemi. Aslanlar gibi.
Rıza abi.
Ha.
Polisler geliyor abi.
Ne? Polisler mi? Nerede? Ne tarafta? Söylesene! Şurada. Allah kahretsin. Memoli bu.
<laughs> Ee, kimmiş saklanan? Kimmiş fare olan? <laughs> Hey, dur lan!
Ben dibe gidersem seni de yanımda çekerim Rıza. Onun için bu kadar rahat olma istersen ha?
Alt güvertede bir kamera var. Çocuklar seni oraya götürsün, orada seni hiç kimse bulamaz.
Aferin Rıza. Sadece kebapla beslenen biri için hiç de fena çalışmıyor kafan aslında. Çabuk öğreniyorsun.
Yanında olsam biraz acele ederdim Gülsüm Hanım. Her an fikrimi değiştirebilirim çünkü. Götür şunu.
Aşağısı Gülsüm Hanım. Aşağı.
Baba ya, biz de şunlardan bir tane alsak ya.
Ne?
Ne güzel olur biliyor musun? Düşünsene hafta sonları balığa çıkardık bununla.
Değil bunlardan almak. Biz maketini alamayız bunların be.
Haklısın aslında. Ama ne şahane olurdu ha. Emekli olunca da dünya turuna çıkardık.
Dünya turuna mı?
Evet.
Magellan mıyız oğlum biz? Ne dünya turu?
Düşünsene baba ya. Her limanda bir sevgilimiz olacaktı.
Her limanda bir sevgilimiz olacak. Tabii ben olayı böyle sapıklık açısından değerlendiremedim senin gibi Cemciğim.
Olur mu? Rica ederim. Yani Benim gönlüm ve ruhum şu mavi sulara aşık bir denizci kadar özgürse ben ne yapayım ha?
Senin ruhun.
Ya baba gülme, rica edeceğim gülme ya. Hayatta her insanın böyle şey, bir tutkusu vardır denize karşı. Senin yok mu ha? Baba?
En olmadı o zaman emekli olunca bir gemide aşçı olarak çalışmaya başlarız, öyle dolaşırız dünyayı.
Aşçı mı?
Hem bak o zaman Ümit Burnu'nu bile görebiliriz.
Ümit Burnu kim baba?
Ha?
Ha, şu bizim akademideki Ümit. Onu mu diyorsun hani Almanya'ya gitti ya? Almanya'da deniz var mı baba?
Oğlum ne alakası var? Ne alakası var? Var ya Afrika'nın güneyinde Ümit Burnu, hani böyle gemiler dönüyor burun.
Ha. Ha.
Yani sabah sabah bu ağır coğrafya bilginde başımı döndürdüğünü itiraf etmem lazım Cemcim.
Yok yok, sen öyle birdenbire söyleyince ben Ümit Burnu adında bir, bir şahıs var zannettim. Yani şahıs ismi gibi oldu da.
Şahıs ismi olabilirmiş aslında. Yani mesela avukat ismi olabilir Ümit Burnu.
Evet. Evet.
Merhabalar, ben İstanbul Barosu'ndan Ümit Burnu. <laughs> Ümit Burnu.
<laughs>
<laughs> Ümit Burnu. Çok kötü bu ya.
Baba. İyi misin sen baba?
Değilim ya, değilim Cem ya.
Toraman.
Buyur abi.
Ramazan.
Evet abi.
Gidin bakın ne istiyormuş şu adamlar.
Peki abi.
Tamam abi hadi.
Onlar ne oğlum?
Silah.
Silah.
Allah Allah. Yapmayın ya. Lan siz salak mısınız la?
Estağfurullah abi.
Gelenler polis salak herifler. Siz beni başımı belaya mı sokacaksınız lan? He? Allah'ın cezaları. Sokun onu elinize.
E, tamam abi. Peki abi.
Başımı belaya mı sokacaksınız lan?
Tamam abi.
Bir de bu adamlarla uğraşıyorum ya.
Silahları koyalım. Hadi. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, biz arkadaş için bir tekne bakıyorduk da öyle dolaşıyorduk onun için.
Evet.
Ne?
Ya bunlar çok mazot yakıyor mu acaba?
Yakıyordur herhalde.
Ya Cemciğim ben sana söyledim şimdi ufacık dünya turu için dünya kadar mazot yakacak bu ya.
Hay Allah ya.
Ya ufacık dünya turu mu olur ya?
Ya ya kısmetse biz bir dünya turuna çıkacaktık da.
Biz Ümit Burnu'nu bile göreceğiz biliyor musunuz?
Ümit Burnu da kim?
Ama izninizle
Bir saniye, bir
Bir dakika kardeşim
bir içeriye de
dakika, bir saniye.
geçemezsin.
Bir dakika
bakalım ya.
Dur kardeşim dur.
durun, nereye gidiyorsunuz?
Dur diyorum sana.
Beyler dursanıza. Durun, nereye gidiyorsunuz diyorum.
Ben bu teknelerin en çok Kaptan Köşkü'nü merak ediyorum biliyor musun?
Bekleyin.
E bakalım o zaman, buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.